Tarihi İstanbul, Antik İstanbul, Osmanlı İstanbul'u demokrasiyle gitmez. Yani bu bölgenin seçim sistemi dışına çıkarılması lazım. Çok açık bir şey. Bunun üzerinde duruyoruz. Bunu teklif etmek ayıp falan değildir. Çok fazla demokrasi aşıklığının falan da biz bazen nereye gittiğini biliyoruz. Demokrasi demokrasidir. Köylere kadar demokrasi gitsin. Muhtarlara komün belediye statüsü verilsin. Belediye meclislerine seçilecek üyelerin üzerinden tahdit kalksın. Bugün mesela devlet memuru falan belediye meclisine üye seçilemiyor. Böyle saçma şey olur mu? Ne münasebet. Yani İstanbul'da yüz tane üniversite var. Bunun başındaki hocalar seçilemiyor. Kim seçiliyor? İşi gücü olmayan mesela dolmuş değnekçisi girebiliyor belediye meclisine. Değnekçiyi ayıplamıyoruz, küçümsemiyoruz. O da buranın hemşerisi, onun da problemi var. O da bir kitleyi temsil ediyor. Ben niye edemiyorum mesela, değil mi? Benim belediyedeki görevim ancak ve ancak şurada toplanırız ara sıra kent konseyine <laughs> üyelik yapmaktır. İnformel bir şey. Bu doğru bir şey değildir. Bu doğru bir iş değildir. Ama size şunu söylüyorum, Sur içi İstanbul'un, hatta belki Galata bölgesinin idaresinin tıpkı Fransa'da olduğu gibi Jacques Chirac biliyorsunuz Paris Belediye Reisiydi. O büyük Paris değil, o oranın Paris yani. O ortadaki Paris'in belediye reisiydi. Bunu tayin ederdi Cumhurbaşkanı. Bu önemli bir şeydir. Ve bunun meclis üyeleri fevkalade yetkilere sahiptiler. Seçilirlerdi. Ve ben hatırlıyorum orada üniversite hocaları falan da vardı. Yani hatta Sorbonne'un böyle bir tarif edilmemiş, kanunen tespit edilmemiş ama ananenin tespit ettiği bir üyelik ve ağırlık hakkı vardı. Almanya'da bir sürü şehirlerde böyle mesela belediye seçimlerine katılmazlar papazlar, bilhassa Katolik Kilisesi. Fakat bakalım tepe ne diyecek diye soruyor herif belediyede. Tepeye bir sormalı diyor falan böyle. Tepe dediği katedralin bulunduğu Bamberg'de mesela bishop var orada, piskopos. Oradan ne geliyor bakalım diyor. Tepeden ne geliyor diyor herif. Yani kilisenin, Bamberg bir piskoposluk merkezi olduğu için kilisenin bir ağırlığı, bir hakimiyeti vardı bir gelenek olarak. Bu böyledir. Bunu düşünmeniz lazım. Yani Sur içi İstanbul bir İstanbul'dur. Bu, bunun içindeki semtler malumdur. Buranın idaresinin Artık böyle o parti, bu parti, o seçim, bu seçmen falan değil. Bir kere burada şehrin içinde oturan insanların çoğunun İstanbul'la alakası yok. Yok yani, adam böyle yılın birkaç ayı çalışmaya geliyor buraya, sonra gidiyor. Şimdi yok onlar. Eminönü'nün seçmeni öyledir mesela. Yok, gidiyor. Sonra geliyor. Rey verirken geliyor. Bir de sosyal yardım alırken geliyor. Sonra yok adam. Etrafa karşı hiçbir yükümlülüğü yok. Hemşehrilik diye bir şuuru yok. Şimdi burası tabii olmuyor. Efendim eğitim verelim de büyütelim falan, böyle safsatalardan kurtulmak lazım. Burası olmuyor. Ve götürdüğümüz şehir tamam iki bin beş yüz yıllık bir şehir ve iki bin yıllık da metropol. iki bin yıllık metropol. Bak yakında Allah ömür versin bu salonda bile bir sürü insan görecek bunu. Ayasofya'nın, Aya İrini'nin ve bizim küçük Ayasofya Camii'nin, Baküs Kilisesi'nin bin beş yüzüncü yılı kutlanacak yani. otuzlu yıllarda. Siz dünyada böyle bin beş yüz yıldır kullanılan, ibadet edilen, hatta bizim Aya İrini'de nur patlasın, çalınmasın Allah yani. Neredeyse düğün yapacak bile nur patlasın yani. Ne ihracatlar var görseniz. Böyle bir bina tanıyor musunuz yani? Muhteşem bir şey. Onun için bunun fevkalade ihtisasa, nizam bilen, fen bilen bir anlayışa bırakılması lazım. Ve bunun mesulü belediye reisliği falan değildir yani aslında. Buradan tabii ben bizim oturup da bizim belediyeyi demiyorum. Yani ben bunu bir aşama olarak görüyorum. Burası daha düne kadar Suriçi İstanbul iki belediyeydi. Korkunç bir şey. İki belediye Suriçi, Eminönü ve Fatih. Bunun bir belediyeye inkılap etmesi gerçek bir inkılaptır. Ve çok memnunuz. Ama tabii size açık söyleyeyim, bu sistem de gitmeyecek. Yani birkaç sene sonra bunun da çok iyi işlemeyeceğini göreceksiniz. O zaman herkes bizim bu dediğimize gelecek yavaş yavaş. Ama işte geç olacak. Çünkü buradaki belediye reisinin fevkalade yetkilerinin olması lazım.
Bugünkü belediyeye verilen yetkilerin ve bütçenin burayı ayakta tutmak için yeterli olmadığını şurada yaşayan vicdan sahibi herkes teslim eder. Bu çok önemli bir şeydir. Burada yaş, bu yetkilerin halihazır belediye statüsünün bugünkü belediyenin yeterince çalışmasına imkan vermeyeceğini, burada yaşayan, burayı tanıyan vicdan sahibi herkes teslim eder. Bu çok açıktır. Bir kere bunun referandumu yapılsın. Bize inanılmıyorsa sorulsun. Nasıl bir belediye istiyorsunuz diye. Efendim ben AK Partiliyim, AK Parti tamam, hükümet AK Partilidir, tayin eder AK Partili birini. Burada mani bir şey yok. Ama burada belediye ile hükümet arasında bir tür zıtlık olması zaten iyi değildir. Çok pahalıya mal olur. Bunu hem halk öder, hem de buranın tarihi strüktürü, mirası öder. Hoş değildir, dosta düşmana rezil olursun. Bizim İstanbul semtleri dediğimiz zaman Sultanahmet ve Saray-ı Hümayun mıntıkasını ayrıca ele almamız gerekir. Burada hiçbir şekilde bence otoritenin parçalanmasına müsaade edemeyiz. Gördük ki belediye ile vilayet birbirine zıt görüşte. Vilayet ve belediye ile de bakanlık zıt görüşte. Böyle bir şey olabilir mi beyler yani? Vilayete şikayet ediyorsun, hır çıkıyor. Bakanlık el koymaya kalksa ikisiyle birden hır çıkıyor. Yani böyle bir yapı. Bu olmaz. Böyle bir payitaht yönetilmez bey, olmaz. Burada fevkalade yetkili iktidar partisi tarafından, iktidardaki hükümet tarafından tayin edilen, gözlenen, istişaresi olan bir reis lazım bir kere. Ve o tabii herkes tarafından, herkesin girdiği seçilmiş, belirli kontenjanları olan hatta bir meclisle birlikte çalışır. Bürokrasi de ona göre teşekkül eder. Bizim önerdiğimiz idari model budur. O belediye binasını yapmak için acemi olanların kışlalarını yıktılar. Türk direnişinin abidesi olan Şehzadebaşı Karakolu, yani on sekiz Mart'ta şehit edilen askerlerin karakolunu yıktılar. Ve orada bir takım konaklar vardı. Orada orta halli, ortadan biraz daha düşük gelirli İstanbul aileleri otururdu. Yani eskiden benim çocukluğumdur o elliler, gençliğim değil, çocukluğum aşağı yukarı.
Bir konağın bir odasında, iki odasında kirada oturmak bugünkü gibi sefalet değildi. Bir takım İstanbul aileleri ortaya ve ortanın altında hallice insanlar böyle otururlar. Çünkü onlar temizdi, bakımlıydı, iyi komşuluk vardı. İşte mutfağı biraz müşterek kullanırlar, tuvalet müşterek olur ama sizin şey düşündüğünüz slum değil yani. Ben onların hepsini gördüm. Bunlar buraları yıktılar. İnsanlar evsiz kaldı. Uzak gecekondulara gitmek zorunda kaldı. İlenç ettiler, beddua ettiler falan. Neyse, çok kötü manzaralar gördüm. Hiçbir şeyden haberleri yok. İstanbul ne bilmiyor. Böyle bir yerde bir Roma su kemeri, biraz ötede Fatih, yanı başında muhteşem Şehzadebaşı. Böyle yere böyle bina yapılmaz. Çok önemli bir şey bu. Bu şehri biz bakmak, korumakla yükümlüyüz.
Hocaların hocası Profesör Doktor İlber Ortaylı, kuvvetli alkışlarınızla tabii ki kendisine bugünün İstanbul Semtleri adına hem İstanbul Semtleri moderatörü hem de İstanbul Semtlerinden Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi öğretim üyesi Sayın Şimşek Deniz plaket takdim edecekler. Kuvvetli alkışlarınızla.
Evet, ben takdim ediyorum hocama. Çok teşekkür ediyoruz hocam.